Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu Enis Arıkan hakkında bilgiler vereceğiz. Enis Arıkan'ı daha yakından tanımanızı sağlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum kısmında da fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşırsanız, hayran olduğunuz ünlüleri paylaşırsanız dikkate alacağımı bilmenizi isterim. Yorumlarınızı değerlendirmeye alacağım ve daha çok fazla videoyla karşınızda olacağım. Şimdi Enis Arıkan'ı daha yakından tanımaya başlayabiliriz. Enis Arıkan üç Ocak bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir seksen iki boyundadır. Oğlak burcundadır. Annesi Selma Arıkan, babası Şükrü Arıkan'dır. Bir ablası vardır. Enis Arıkan ailesi hakkında şu bilgileri bizlere vermiştir. İki kardeşiz, bir ablam var. Babam kalp krizinden vefat etti. Sosyal medyada sık sık annem ile birlikte çektiğim storyler ile takipçileriyle paylaş, takipçilerim ile paylaşıyorum. Annem çok güzel yemekler yapar ve bütün oyuncu arkadaşlarımla çok iyi diyalog kurardı. Ben de başlarda oyuncu arkadaşlarımı güldürmek için onunla videolar çekiyordum. Herkes tarafından sevileceğini beklemiyordum. Şimdi sokakta eğer annemleysem onunla ilgileniyorlar, benim yüzüme bakmıyorlar diyerek ailesi hakkında bilgiler vermiştir. Annesiyle birlikte çektiği videolarla fenomen haline gelmişlerdir ve çok insanları çok eğlendirmeye başlamışlardır. Enis Arıkan çocukluk dönemi hakkında da şunları söylemiştir. Ben aslında mutlu aile çocuğu olarak doğdum. Şahane bir babam vardı. Sonra iflas etti ve sıkıntılarından dolayı bir gecede kalp krizinden hayatını kaybetti. Bizim babamın her şeyini kaybettiğinden ve hiçbir şeysiz kaldığımızdan haberimiz yoktu. Annem ve ablamla yepyeni bir hayata başladık. Hepimiz çalıştık. Bu işe başladığımda tek hayalim o sıkıntıları bir daha yaşamamaktı diyerek babasının sıkıntılı geçen süreçlerinden bahsetmiştir çocukluk dönemindeyken. Enis Arıkan eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı Tiyatro Bölümü ve Bilgi Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları Performans Bölümünden mezun olmuştur ve oyunculuk alanında ilerlemeye başlamıştır. Oyunculuğa ilk adımını doksan sekiz tarihinde Aynalı Tahir dizisiyle atmıştır. Bu dizide yavaş yavaş adını duyurmaya başlamıştır. Yıldızının bir anda parladığı dizi ise Uçurum dizisiyle olmuştur. iki bin on iki tarihinde yayınlanmıştır. Bu dizide otistik bir karakteri canlandırmıştır ve canlandırdığı karakterle dikkatleri üzerine çekmiş ve çok beğenilmiştir oyunculuğu.
Enis, Enis Arıkan kişilik özelliklerini de şöyle açıklıyor. İçimden geldiği gibi davranan biriyim. Zeki, komik, çalışkan, pozitif yetenekli. Ben hiçbir insanı birbirinden ayırt etmiyorum. Herkesin kötü dediği birinin bile içindeki iyiyi görmeye çalışıyorum. İnsan çok değerli. Tüm sıkıntılarımı bir insana sarıldığımda unutabiliyorum. Herkesin kalbini görmeye çalışıyorum. Sadece sevginin olduğu yerde mutluluk vardır. Bunu unutmayalım diyerek pozitif bir kişilik özelliğinin olduğunu dile getirmiştir. Düşünce tarzı ise şu şekildedir kendi anlatımıyla. Kendini saklama, doğal ol cümlesini kendimde uyguluyorum. Bana oyuncular hep bir kalıbın içinde yaşar, duvar olan cool insanlarmış gibi geliyordu. Bu yüzden kendimi kapattım. Bu da o yıllarda beni silik bir oyuncu haline getirdi. Ne zaman kendi karakterimi gösterdim, o zaman işler değişti diyerek kendim olmayı, kendisinin kendi gibi davranmayı, davranmanın çok önemli olduğunu dile getirmiştir. Sosyal medya, medya ile arasının nasıl olduğunu da şu şekilde dile getirmiştir. Instagram'da aktif olmayı çok seviyorum. dört yıl önce depresyonda olduğum bir dönemdi. İşim yoktu. Hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Eve kapanmıştım. Sosyal medya ilgimi çekti ve orada storyler çekmeye başladım. İnanılmaz izlendi. İyi ki varsın, sayende yine yüzüm güldü diye yüzlerce mesaj gelmeye başladı. İnsanları biraz olsun eğlendirmeyi, onlara tebessüm ettirmeyi o zaman görev haline getirdim diyerek sosyal medya paylaşımlarıyla depresyondan kurtulduğunu açıklamıştır bizlere. Set ortamında da nasıl olduğunu şu, şu şekilde açıklamıştır. Eğlenceli biriyim set ortamında. Ben bu hayata gülmek için geldim. Başıma ne gelirse gelsin gülecek bir neden ararım. Komedi yapmayı, insanları güldürmeyi de çok seviyorum diyerek eğlenceli bir insan olduğunu dile getirmiştir. Hayattaki mutluluk kaynağının ise bir yeğenim var ve onun geleceğini düşünerek çalışıyorum diyerek yeğeninin hayattaki mutluluk kaynağı olduğunu dile getirmiştir. Enis Arıkan'ın ilk sinema filmi deneyimi Kocan Kadar Konuş filmiyle olmuştur. Hayran olduğu kişi ise şöyle açıklamıştır. Ezgi Mola. Ezgi ile on beş yıllık arkadaşız. Arkadaştan öte kardeşiz. Bazen Ezgisiz ne yaparım acaba düşünüyorum. Benim için gerçekten çok değerli. Girdiği her ortamda sevilir ve kendi kalbi de sevmeye sonuna kadar açıktır. Ezgi benim gözümde samimiyeti ve gerçekliği temsil ediyor. Bana sonsuz güven veriyor diyerek Ezgi Mola'yı hayatında çok önemli bir noktaya koyduğunu açıklamıştır. Ve gerçekten Ezgi Mola ile arkadaşlıkları çok eşsiz ve güzeldir.
Enis Arıkan aşk hakkında da şunları dile getirmiştir. Dünyanın en güzel gelini ya da damadı olmanın, dünyanın en güzel yerinde düğün yapmanın hiçbir anlamı yok. Önemli olan ruhunun görünmez bir iple bağlandığı insanı bulmak. Sevdiğin insanla bir ömür geçirmeyi hayal etmek dünyanın en masum şeyi. Hayal kurmaktan da masumiyetten de hiç vazgeçmeyelim diyerek aşkı kendi fikrince tanımlamıştır. Hayat ve yaşama, hayata karşı tutumu ise şu şekildedir Enis Arıkan'ın. Hayata pozitif bakıyorum. Dramın içinde çok kalmıyorum. Mesela Ezgi ile aramızda hiçbir şey, aramızda bir şey konuşuyor, o duruma çok üzülüyor, dertleşiyoruz ama beş dakika sonra kahkaha atıp story çekiyoruz. Bizim hayata bakışımız bu. Tamam, dramımızı yaşadık ve onu orada bıraktık diye düşünüyoruz diyerek hayatta, hayata karşı pozitif ve olumlu bak-, baktığını ve üzüntülü olaylardan hemen kurtulduğunu ve eğlenceye geçtiğini dile getirmiştir. Mesleği hakkında da şunları söylemiştir kendisi. Değişime ayak uyduruyorum. Devir değişti, starlık kavramı da değişti. Kendimi gizlemeler, senede bir cümle edip ortalığı sarsan starlar kalmadı. İnsanlar seninle iç içe yaşamak istiyor. Ben de bu yeni devrin çocuğu oldum diyerek mesleğine ve sosyal medyanın gücünü anlatmıştır. Kendi kariyeri hakkında da şunları söylemiştir Enis Arıkan. Hep sahnede olmak istiyorum. Ben hep sahnede olmak, dans etmek, kostümler giymek, ışıkların içinde olmak istiyordum. Oyuncu ve şov adamı olmalıyım derdim. İstediğim her şey oldu ama çok geç gerçekleştiğini düşünüyorum. Bunun sebeplerini de buldum. Her şey kendini bırakmakla alakalıymış. Hep çevrem tarafından sevilen biri olmama rağmen kendimi hiç göstermiyor, saklıyordum. Çünkü bana oyuncular hep bir kalıbın içinde yaşar, duvar olan cool insanlarmış gibi geliyordu. Bu yüzden kendimi kapattım. Bu da o yıllarda beni silik bir oyuncu haline getirdi diyerek kariyerinin geç başladığını ve erken yaşlardayken daha kariyerinin başında olabileceğini söylemiştir. Hayatında unutamadığı bir an var mı diye sorulduğunda Enis Arıkan şunları söyle, söylemiştir. yirmi dört yaşımdayken tanınmamı sağlayan bir cips reklamı vardı. Bir gece Şebnem Bozoklu ile eğlenmeye çıktık. Bir baktık bütün Taksim'de billboardlarım asılı. Tansiyonum düştü, bacaklarım boşaldı. Eve döndük, çok ürkütücü geldi. İşte o zamanlar kendimi oyuncu olarak sakınmam gerektiğini düşünüyordum. Ne zaman ben buyum, isteyen kabul etsin, isteyen etmesin dedim. O an hayatım değişti diyerek hayatındaki kırılma noktasını açıklamıştır. Gelecek, geleceğe dair hayalini ise şöyle açıklamıştır. Şov adamı olarak hep sahnede olmak, insanları güldürmek istiyorum.
Kilo konusunda aşırı kaygılıyım. Her zaman kiloluyum. Bu yüzden yazları tatile gitmiyorum. Gizli yerlerde denize giriyorum. Mesela Ezgi ile Tayland'a gittik. Adada tek ikimiz vardık. Ben biri göbeğimi görüyor mu diye etrafa bakmaktan denize giremedim diyerek kilo konusunda aşırı takıntılı olduğunu dile getirmiştir. Saç ektirdiniz mi sorusuna ise Enis Arıkan şöyle yanıt vermiştir. Ben hiç kel olmadım ama daha yoğun saçlarım olsun diye ektirmek istedim, ektirdim. Tam o saçların sıfıra vurulduğu zaman Jet Sosyete'den teklif geldi. Gösterişli bir karakter olacaktı. Bu ek saçlar bulundu. Bunlarla dizden beri kaldım. Zor ama muhteşem bir şey diyerek saç ektirdiğini ve takma bir saç kullandığını dile getirmiştir. Sektörde de Enis Arıkan sektörde en iyi arkadaşlarının Ezgi Mola, Şebnem Bozoklu sınıf arkadaşım, Gonca Vuslateri ve Şükran Ovalı ile aynı okulda okudum. Birlikte büyüdük. Hepsi benden daha önce ünlü oldukları için ben de ünlülerin arkadaşı olarak kaldım <laughs> diyerek sektördeki en iyi arkadaşlarını açıklamıştır. Sosyal anlamda ise sosyal medya benim için bir kaçış noktası. İnsanların bana attığı mesajlar bana çok iyi geliyor. Yalnızlığımı ve kaygılarımı alıyor diyerek sosyal medyayla güzel bir ilişkisi olduğunu ve sosyal medyayı kullanmaktan aşırı zevk aldığını dile getirmiştir. Son dönemde de Camdaki Kız dizisinde Muzaffer karakteriyle karşımıza çıkmaktadır ve bu karakterle de aşırı beğeni toplamış ve seyircinin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Güzel ve güzel canlandırdığı performansla oyunculuğunu kanıtlar niteliktedir. Enis Arıkan hakkında verdiğimiz bilgileri umarım beğenmişsinizdir. Onu daha yakından tanımanızı sağlamaya çalıştık. Başka videolarla görüşmek üzere. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok, daha fazla ünlüyle buluşmak üzere hayran olduğunuz ünlüleri yorum kısmında bekliyorum ve onları da videosunu hazırlamaya başlayacağız.